Daire grafiği. Bu manavda toplam 720 kilogram meyve olduğuna göre muz ve elma toplam kaç kilogramdır diye sorulmuş. Bakın burada arkadaşlar tamamı 360 derece 720 kilogram ise bizden istenilen muz ve elmayı ister toplayarak ister ayrı ayrı, mesela muzu bulalım 90 derece kaçtır diyoruz. Burada iki katı oran olduğu için burada da iki katı oranı olacak. 90'ın iki katı 180, x eşittir 180 kilogram muzu 180 bulmuş olduk. Elmaya geçtiğimizde burası 90, 180. Bakın burası da 180 olacak şekilde 135'e, elma da 45 derecedir. 90'a 45 iki katı oranı olduğu için muz 180 ise elma da bunun yarısı olan 90'a eşit olacaktır. Elma da 90 kilogram geldi. İkisini toplamını istemiş. 180 artı 90 eşittir 270 kilogram olarak bu ikisini bulmuş oluruz diyoruz. Piyu.